TRT kanalından yeni videoda hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere CMD'de nasıl Matrix yapılır onu göstereceğim. Böyle Matrix gibi yazılar böyle arda arda bir sürü inecek. Şimdi ben size bunu 3 farklı yolla göstereceğim. Önce direkt ben CMD üzerinden şey yapacağız. Şimdi önce buraya @echo echo boşluk off, sonra enterlayın. Buraya cls yazın, enterlayın. Yazı yok oldu. Sonra işte color E. Bunu tabi istediğiniz renk yapabilirsiniz. Mesela işte color Y diyelim. Burada hani işte 0 black, 1 ay 0 siyah, 1 mavi falan her şeyin rengini vermiş. İşte istediğiniz rengi yapabilirsiniz. Sonra hemen şurayı başta yaptığımızdan yapalım. Echo off cls. Tamam. Şimdi buraya cd yazıyoruz. Bir boşluk bırakıyoruz. İki tane nokta koyuyoruz. Bir enterlayın. Sonra bir kere daha cd boşluk iki nokta enter. Sonra dir boşluk bırakın ve s yazın. Bakın gördüğünüz gibi şu an ekran bakın nasıl durmuyor, Matrix ekran. Şimdi ben size bunu mesela işte dosyayı açtığınızda hiç bununla uğraşmadan direkt bana onu nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Bunun için iki farklı yol göstereceğim size. Şimdi bir tane metin belgesi açıyoruz. Açtık. Bunu açın. Şimdi buraya biraz önce yazdıklarımızın aynısını yazıyoruz. @echo off enter cls enter color A enter cd boşluk nokta nokta cd pardon cd boşluk nokta nokta dir boşluk s. Sonra şurada bunları yazdıktan sonra da şu dosya yerine gelip farklı kaydet.
Şimdi burada buraya dosyanızın adı istediğiniz gibi olabilir. İşte mesela yapayım tek tık nokta bat. Bakın şurası çok önemli. İsimden sonra bat olacak. Bat nokta bat. Kaydettim. Bir de ben şuranın şeyini bir büyüteyim biraz, göremiyorsunuzdur. Bakın @echo off cls color cd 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 dirse. Tamam, şimdi burayı kapattık. Bakın şurada bundan ayrı tek tık diye bir şey geldi. Burayı tıkladığınızda direktman böyle ekran çıkacak. Bakın nasıl ama. Bununla böyle birini korkutabilirsiniz, hani anlamaz o kişi, anlamıyor, anlamayacaksa böyle. Şimdi bunu başka bir şey daha yaparak gösterelim. Şimdi buraya @echo off enter cls, pardon cls değil, pause yazın buraya. Buraya pause yazın. Sonra color A, sonra code 1000, <clears throat> sonra şurası aslında kod değil de mod yazalım, aynen mod yazalım. Sonra bir enter bırakın, sonra bir kez daha enter yapın. Buraya böyle matrix yazın. Enterlayın. Buraya echo boşluk bırakın. Sonra yüzde random yazın. Yüzde. Sonra bunu bir kopyalayın. Ctrl C. Burayı istediğiniz kadar yapıştırın. İstediğiniz kadar yapıştırabilirsiniz. Yapıştıralım, yapıştır, yapıştır. Ne kadar çok olursa o kadar böyle farklı farklı yazılar çıkacak. Sonra buraya goto bir enterlayıp goto matrix yazıyoruz. Bakın şurası goto olacak. Goto. <clears throat> Sonra buradan yine dosya farklı kaydet. İşte yine isminizi yazın. Ne olursa tek tık. Sonra nokta bat yazın yine. Burası yine nokta bat olacak. Kaydettiğin değiştirelim dosyayı. Şimdi bakın bu da farklı. Şimdi press any key to continue diyor. Bir tuşa tıklayarak devam edin diyor. Ben enter basıyorum. Bakın böyle rastgele rastgele şeyler çıkıyor. Ne kadar çok random yaparsak böyle değişik olur. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Teşekkürler.